Kardeşim, kardeşim.
Efendim kardeşim, ne oldu?
Yarın denize gideceğiz ama hiçbir hazırlığımızı yapmadık. İnanamıyorum.
Ay nasıl unuttuk onu? Hemen başlamalıyız kardeşim.
Evet.
Hadi birbirimize yardım edelim ve daha çabuk sürede bitirelim. Ne dersin?
Olur.
Kardeşim öncelikle mayolarımızı almalıyız.
Evet, bebe mavi seninki var benim de.
Tamam, mayolarımızı alıyorum. Evet, şimdi ne alalım biliyor musun?
Havlu.
Evet, plaj havlumuzu alalım.
Hı hı.
Bu kardeşim için.
Hı hı. Bu benim için.
Bu senin, bu da benim plaj havlum.
Evet.
Tamam, onları da aldık. Şimdi plaj havlusu aldık. Plaj çantası olmadan olmaz.
Olmaz. Kardeşim şimdi de deniz topu arayayım.
Tamam, bunları alalım. Buna bizim eşyalarımızı koyarız büyük olana. Bu küçük plaj çantasına da kardeşiminkileri koyabiliriz. Ne dersin?
Evet, olur.
Tamam, bunları da alıyorum.
Kardeşim şimdi deniz topuna geçelim.
Deniz topu.
Kardeşime küçük küçük deniz topunu arayayım ki kolayca taşıyabilsin.
Hmm. Evet evet, bu küçük deniz topunu kardeşim için alalım.
Evet.
Bizim için hangisini alalım? İki tane var burada. Bir, iki. Hangisini alsak?
Bunu arayayım.
Soldakini mi?
Hı hı.
Tamam, bu deniz topunu da kendimiz için alıyoruz.
Kardeşim için simit arayayım.
Hmm, önemli. Can simidi olmadan olmaz.
Evet.
Bunu da hemen alalım. Şimdi deniz gö- deniz gözlüğü diyorum. Güneş gözlüğü.
Evet.
Güneş gözlüğünü unutmayalım.
Şapka, şapkayı da unutmayalım.
Tamam, gözlüklerimizi de aldım.
Evet, mor şapka benim de, pembe şapka senin de.
Tamam, şapkalarımızı alalım. Deniz gözlüğümüz nerede? Onları da alıp valize atalım.
Tamam.
Valiz demişken hangi valizi alacağız? Mavi valiz mi, pembe valiz mi?
Bence ilk mavi valize koyalım, sonra ihtiyacımız olursa annemi de sorup pembe valize arayacağız.
Evet, öncelikle mavi valizi alalım ve şu sırt çantasını kullanalım.
Hı hı.
Bunlara eşyalarımızı sığdıramazsak pembe valizi de annemden isteriz, bakalım verirse ona da koyarız eşyalarımızı. Ne dersin?
Olur.
Tamam, şimdi bunları aldım. Şimdi almadığımız ne kaldı biliyor musun? Fotoğraf makinesi.
Evet, fotoğraf makinelerinden
Bu da önemli. İki tane var. Hangisini alsak?
şunu arayayım.
Evet, buradaki fotoğraf makinesini de hemen alalım. Şimdi ne alalım, ne alalım?
Deniz yatağı.
Deniz yatağımızı alalım. Evet. Ördekli bir deniz yatağı var. Bir de yunuslu. Hangisini kullanacaksın?
Sıraya koyarız.
Tamam, sırayla bu deniz yataklarını kullanırız. İkisini de alalım.
Kardeşim az önce Yunus deniz yatağında oynuyordu.
Evet. Şimdi Yemek için, yolda kar- karnımız acıkırsa bir şeyler yemek için annem kek yapmış.
Kek. Cupcake.
Evet, onları da alalım.
İki tane suyumuz var bizim.
Su alalım, su önemli.
Hı hı.
Evet, onları da alalım. Sonra içeceklerimiz var. Bak burada içeceklerimizi de alalım mı? Meyve sularımızı.
Evet. İkisi de aynı vişne, bir tanesi de kivi.
Tamam, bu meyve sularını da hemen alalım.
Hı hı.
Şimdi şezlong ve şemsiye, onları artık babam ayarlar, bir şekilde katlayıp arabaya yerleştirir, değil mi?
Evet.
Evet. Şimdi kıyafet hazırlığına geçmeliyiz. Hadi bakalım, hemen kıyafetlerimizi hazırlayalım.
Evet.
Görüşürüz.
Görüşürüz.